Turgut Hocam, bilgisayar dünyasındaki son yeniliklerden bize bahsedebilir misiniz biraz?
Buyurun. Hocam en son yenilik geçen hafta bir haber görmüştüm. Daha henüz Türkiye'deki haber sitelerine falan düşmedi. Sanırım 6-7 tane büyük işlemci üreticisi, burada isimlerini falan vermeyeyim, bir konsorsiyum oluşturdular. Farklı firmaların çiplerini bir arada kullanabilecek bir ara birim entegresi üzerinde bir konsorsiyum oluşturdular. Yani hani bu normalde bir üreticinin ürettiği çipler sadece kendi anakartlarında, kendi sistemlerinde çalışabiliyor ama şu an farklı firmalar birbirlerinin çiplerini bir arada kullanabilecekleri bir ara birim entegresi üzerinde çalışıyorlar. Evrensel bir açık kaynak kodlu bir sistem olacak. İşlemci teknolojisini de bayağı etkileyeceğini söylüyorlar.
Yani her laptopta aynı işlemciyi görebiliriz o zaman bu süreden sonra.
Aynı işlemciyi de görebiliriz. Aynı anakart üzerinde farklı chipsetlerin birbirine bağlandığı hem entegreler hem çipler hem de işlemciler görebiliriz.
Peki Turgut Hocam, bilgisayarın en önemli parçası işlemci midir? Yani bilgisayar almak isteyen arkadaşlara ne gibi tavsiyeniz olur bu konuda?
Yani evet, işlemci bilgisayarın en önemli parçasıdır. Yani hız açısından da en önemli parçasıdır. Ama şunu söyleyeyim, bilgisayar almak istiyorsanız ilk önce hangi konuda kullanacağınızı bilmeniz lazım. Yani amacınız ne? Ben bilgisayarı aldığım zaman bu bilgisayarda ne yapacağım? Ya işte oyun mu oynayacaksınız ya da sadece internette surf mi yapacaksınız ya da işte görüntü yönetmenisiniz. Mesela Talat Hocam görüntü yönetmeni nasıl bir bilgisayar kullanır? Ekran kartı işlemcisi ne olur falan diye. Yani kullanım amacına göre bilgisayarınızın donanımlarını belirleyin, paranızı çöpe atmayın boşu boşuna. Bir de şöyle bir şey var. Bana sorarsanız ilk önce anakarta karar verin. Yani anakartı biraz daha yüksek bir bilgisayar seçin. Anakart geliştirilebilir. Hani mesela RAM slotu biraz fazla olsun. İleride RAM'ini değiştirebilirsiniz. Anakartı geliştirilebilir bir bilgisayar seçin. Anakartı mümkün olduğu kadar yüksek modelde seçin. Yani bilgisayar eskidiği zaman bilgisayar komple değiştirmek yerine işlemcisini yükseltirsiniz, RAM'ini yükseltirsiniz, ekran kartını yükseltirsiniz.
Hocam son zamanlarda bazı haberler görüyoruz kuantum bilgisayarlarla ilgili. Bu kuantum bilgisayarlar nedir, nasıl cihazlardır? Bize kısaca anlatabilir misin abi?
Hocam baştan söyleyeyim, kuantum bilgisayarlar öyle evde kullanabileceğiniz bilgisayarlar değil. Çalışma mantığını anlamak için de önce klasik bilgisayarların nasıl çalıştığını.
Yani biz o bilgisayarlara ulaşamıyoruz, alamıyoruz.
Biz o bilgisayarlara ulaşsak bile <laughs> bizim kullanım amacımıza uygun bilgisayarlar değil. Yani oyun oynayamayız, işte internetten YouTube'a giremezsiniz. Sadece hesaplama için kullanılan bilgisayarlar. Önce klasik bilgisayarların çalışma mantığını söyleyeyim. Yani sürekli duymuşsunuzdur işte sıfırlar, birler, binary kodlar. Yani bilgisayar elektronik bir cihaz, elektrikle çalışır. Bir kablonun üzerinden elektrik ya geçer ya da geçmez. Yani aynen Işıkta olduğu gibi düğmeye basarsınız, ışık yanar. Bu bilgisayar için 1 demek. Düğmeye basarsınız, ışık yanmaz. Yani elektrik geçmez. Bu 0 demek. Bilgisayarın içerisinde bunu yapmak için transistörler geliştirilmiştir. İşte transistörden elektrik geçtiği zaman bu 1 demektir. Geçmezse 0 demektir. Yani bu kapı ya açıktır ya da kapalıdır. Ama kuantum bilgisayarlarda bu 0 ve 1'lerin yanında ayrıca hem 0 hem de 1 olabilen başka bir değer var.
Nasıl yani? Yani aynı anda hem 0 hem 1 nasıl oluyor?
İşte şöyle oluyor, yani mesela klasik bilgisayarda elektrik ya geçer ya geçmez. İşte kapı ya açıktır ya da kapalıdır. Kuantumda da, kuantum bilgisayarlarda da işte kapı ya açıktır ya kapalıdır. Bir de ikisinin arasında olan bir değer vardır. Yani kapı hem açık hem kapalı. Hem 0 hem 1. Yani şöyle anlatabiliriz. Bir şifre düşünün. Bir arkadaşınız işte biri bir dosyayı şifrelemiş. Şifre 3 haneden oluşuyor. Her bir hanesi 0 ve 1'lerden oluşuyor. Normal bir bilgisayarda bunu nasıl kullanabilirsiniz?
Yani biraz bana biraz
İşte tek tek denersiniz. 3 tane 0, 3 tane 1, 0, 1, 0, işte 0, 0, 1, 1, 0, 0. Bu şekilde denemeler yaparsınız. Ama şunu söyleyeyim. Kuantum bilgisayarda düşünün. 0, 1'ler yerine aynı anda bir haneye aynı anda hem 0'ı hem 1'i koyduğunuz zaman tek seferde o şifreyi çözmüş olursunuz.
Yani bana biraz karışık geldi, karmaşık geldi. Aynı anda hem 0 hem 1. Yani bilmiyorum, daha net bir şekilde bize anlatabilir misiniz? Yani daha basit.
Şöyle anlatayım. Diyelim ki bir otomobil firmasından sizi aradılar. Dediler ki işte hocam, Talat hocam size bedava bir araba kazanma fırsatı. Gittiniz, işte sizi fabrikanın otoparkında arabaları gösterdiler. 500 tane araba var. Bu 500 tane arabanın hepsi aynı model, aynı renk. Yani lastiklerin hava basıncından şase numarasına kadar hepsi aynı. Size diyorlar ki bu 500 arabanın 499'unun kapısı kilitli. Bir tanesininki kilitli değil. Anahtarı da torpido gözünde. Eğer o kapısı kilitli olmayan arabayı bulursan arabaya bin, anahtarı al, bin ve git. Araba senindir artık. Şimdi normalde klasik bir bilgisayara böyle bir problemi yüklediğiniz zaman şunu yapacaktır. İşte birinci arabadan başla, arabaların kapısını tek tek kontrol et. Ya da işte 500. arabadan başla, arabaların kapısını tek tek kontrol et. Ya da işte 250. arabadan başla, bir en son 500. arabaya git, bir birinci arabaya git. Ya da bir fonksiyon oluşturur. Ya da işte 10. arabadan 20. arabaya, 30. arabaya ya da random, yani rastgele tek tek denetir. Yani ama hepsinde bütün arabaları kapısını sana tek tek denettirecek. Benim gibi bahtlı bir adamsan 500. arabada <laughs> kilidi Kilitli olmayan arabayı bulursun. Ama sana deseler ki tek bir tane şansın var. O zaman şansın 500'de 1'e düşer. Şimdi kuantum bilgisayara yüklediğin zaman böyle bir problemi kuantum bilgisayar da şunu yapar. Seninle birlikte senin 499 tane kopyanı olur. Artık 500 kişisiniz. Her birinizi bir arabanın başına yerleştirir ve 500'ünüze aynı anda der ki kapıları aç. Hepiniz aynı anda kapıları açarsınız. İşte atıyorum kapısı kilitli olmayan 300. arabadır. Diğer 499 kopyan kaybolur ve sen 300. arabanın başında kapını açmış gibi olursun. Buradaki mantık şu: 0 ve 1 mantığı. Şimdi mesela birinci arabanın başındaki adam aslında sensin. Yani kaşından, gözünden, işte vücudundaki bütün hücrelere kadar aslında sensin. Yani 1. Ama aynı zamanda o sen değilsin çünkü senin kopyan sen gerçek sen değilsin. Ama aynı anda 0. Yani mantığı biraz bu şekilde. Kübitlerle çalışıyorlar. Hem sıfırlar var, hem birler var, hem de aynı anda 0 ve 1 olabilecek değerler var. Ama dediğim gibi yani kuantum bilgisayarlar sadece hesaplama işlemlerinde kullanılıyor. Yani şu an için işte çok spekülasyonlar var. Bütün şifreleri kıracak, şöyle olacak, böyle olacak falan diye. Yanlış hatırlamıyorsam 50 kübitlik kuantum bilgisayarlar var. Yani bunların da belli bir şifre kırma süresi var tabii ki. Anında bütün şifreleri kıracak bir şey değil. Ama hesaplama işlemlerinde, işte simülasyon işlemlerinde kullanılır. Evde işte oyun oynayabileceğiniz ya da işte Hatip'in Sesi'ne üye olabileceğiniz bir bilgisayar değil. Zaten Hatip'in Sesi'ne üye olmak istiyorsanız normal bir cep telefonundan, bilgisayardan bile abone olabilirsiniz. Sadece abone ol butonuna basmanız yeterli. Evet, bugünlük bu kadar. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hatip'in Sesi'nde kalın.